Peçeli 12. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. 1949-50 yılları. Bütün ülkede genel seçim havası hakimdir. Bağbozan köyünün fanatik partici ve acımasız Haydar Ağası köylüsüne zulmetmektedir. İstediğini yaptırmak, köylülere gözdağı vermek için önce köyün fahri imamı Tahir Efendi'yi nezarete attırır, sonra da kurtarıcı rolünde nezaretten çıkartıp köye getirir. Zeynep'in yavuklusu Ömer'i falakaya yatırır. Ömer de şikayet için kasabaya gitmeye hazırlandığı sırada kim olduğu nereden geldiği bilinmeyen yüzü peçeli bir genç ağanın oğlundan intikamını alacağını söyleyip onu bu niyetinden vazgeçirir. Kasabaya gitmek isteyen ağanın oğlunun önüne çıkan Peçeli onun atını alıp don gömlek köye geri gönderir. Aynı zamanda ağanın evine de baskın vererek köylüye zulmetmemesi için uyarır. Köyde herkes Peçeli yiğidinin kim olduğunu merak etmektedir.
Sözlerimi yanlış anlama Rahime Hanım. Ben Bahadır'ın peçeli yiğit olmadığını söylemek istedim.
Ya iyi demişsin baba. Yani yapmadığım şeyleri üzerime atmasınlar değil mi? Ağa da sonra gerçek zannedip üzerime gelir sonra. Şimdi bir de durduk yerde hükümeti arkasına almış koskoca ağayla mı uğraşayım?
Tamam, tamam. Bak şimdi eğri oturup doğru konuşalım oğlum. Senin yanında ağa veya adamları hiçten bir garibe zulmetse, sataşsa gene de bir şey demez misin?
Baba, gerçekçi olmak lazım. Beni kınayabilirsiniz, hiç önemli değil ama doğrusunu isterseniz ben o kadar cesaretli biri değilim. Yani ne garip bir çoban için ne de bir başkası için kimseyle gidip dalaşamam. Hele Haydar Ağa'yla hiç. Ben kimim ki koca ağaya dalaşayım?
Ya
Neyse canım, ben bağa gidiyorum. Biraz hava alacağım ana.
Tahir Efendi, ne olmuş bizim oğlana? Anlatmıyor ama ben tahmin ediyorum. Askerde büyük bir korku yaşamış bu çocuk. Ondan sonra da böyle olmuş. Ya yoksa askere gitmeden önce böyle miydi bu? Bu köyde bileğini büken, sırtını yere getiren yoktu. Haydar Ağa'yla oğlu bile cesaretinden ürkerdi.
Farkındayım hanım, farkındayım. Allahu Teala hepimizin sonunu hayırlara tebdil etsin inşallah.
Allah kahretsin şu peçeli eşkıyasını. Bir anda bütün itibarımızı sıfıra indirdi. Bütün köy bizimle dalga geçiyor. Hele senin don gömlek kalman yüzünden iyice maytaba alındık.
Ama ne yapabilirdim ki baba? Elinde tüfek vardı. Kasabaya giden yolda pusu kurmuş namus. Soyunmasam vuracağını söyledi. Ah, onun kim olduğunu bir bilebilsek, bir öğrenebilsek. Ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Derisini yüzüp tuzlayacağım o itin.
Buraya da ani baskın verdi hergele. Avluda çobanın birini falakaya yatırıyorduk, tam o sırada geldi. Sana neler söyledi sahi?
Zeynep'in peşini bırakmamı ve Ömer'e ilişmememizi söyledi.
Ha, her şeyi bildiğine göre demek ki o it bu köyden biri. Tanınmamak için yüzüne peçe takıp eline silah almış ve bizi korkuttu it.
Evet, aynen dediğin gibi baba. Yabancı olsa benim Zeynep'in peşine düştüğümü, onu isteteceğimi nereden bilecek ki?
Ülen sen de takılacak başka kız bulamadın mı da gidip yavuklusu olan birini buldun?
Ne yapayım baba, hoşuma gitti.
Hoşuna gitmiş. Başımıza gelenler hep senin hoşuna gitmeler yüzünden oldu. Sen o kıza takılmasaydın Ömer bana gelmeyecekti. Ben de onu falakaya yatırmayacaktım. Peçeli denen o eşkıya da ortaya çıkmayacaktı. Rezilliğimiz tümüyle senin yüzünden oldu.
Oldu bir kere baba. Ama onu yakaladığımızda intikamımızı alacağım. Doğduğuna pişman etmezsem bana da küçük ağa demesinler.
Merak etme, merak etme. Bugünden sonra adını değiştirirler, Donsuz Ağa derler.
Baba, bak zaten canım sıkılıyor. Bir de sen uğraşma, sen alay etme ya.
Etmiyorum. Sadece köylünün ne diyeceğini söylüyorum.
Hele sıkıysa bir desinler. Bak o zaman ben ne yapıyorum.
Sen köylüyü bırak da şu peçeli eşkıyası kim onu öğrenmeye bak. Yoksa bu adam daha başımıza bela kesilir, anladın mı?
İsterse kesilsin baba. Bundan sonra silahsız adım atmam. İnşallah karşıma çıkar da onu şöyle bir delik deşik ederim.
Acaba kim? Kim? Sesi bana hiç yabancı gelmedi.
Bana da gelmedi.
Kimin sesine benzettin?
Bahadır'ın.
Tahir Hoca'nın Bahadır'ı mı?
He ya.
Ulan geç onu lan. Sebebine gelince, birincisi bizim Asuman'a tutkun olduğundan böyle bir terbiyesizliği yapmaz. İkincisi oğlan askerden geldiğinden beri evden dışarı adım atmamış daha. Köyde onun korkak olduğunu bilmeyen yok.
Haydar Ağa, Küçük Ağa, sofra hazır, gelebilirsiniz.
De git hanım, bizde yemek yiyecek iştah mı kaldı?
Siz bilirsiniz.
Baba, peki ne yapacağız?
Neyi ne yapacağız?
Ya Peçeli'nin dediklerini, onun tehditlerine boyun eğecek miyiz yani?
Olur mu öyle şey? Boyun eğecek olursak köylü bizi adam yerine koymaz. O zaman buraları terk edek daha iyi. Eğer hüküm sürmek istiyorsak eşkıyaya pabuç bırakmak yok.
İyi ama ya tekrar başımıza bela kesilirse?
O zaman belasını bulur. Şimdi beni iyi dinle. Adamsız, silahsız dolaşmak yok.
Heh.
Eskiden ne yapıyorsak aynı şeyleri yapmaya devam edeceğiz. Anlaşıldı mı?
Zeynep'i de babasından isteyecek miyiz?
Hay yerin dibine bassın senin Zeynep'in be! Ulan şu Peçeli'nin tehditleri olmasaydı ben bilirdim sana yapacağımı ama. Şimdi vazgeçersek herkes o eşkıyadan korktuğumuzu zannedecek. Çaresiz isteyeceğiz gidip.
Ne zaman?
Hele birkaç gün geçsin. Bakarsın bu arada jandarma Peçeli'yi yakalar da içimiz rahatlar.
Haberleri var mı ki yakalasınlar?
Kahya ile kumandana haber yolladım. Yarın bir tabur askerle köyü basıp herkesi sorguya çekecek.
Yüzünü gören yok ki, kim ne söyleyecek?
Orası belli olmaz. Eşkıya tek gibi görünse de mutlaka yardakçıları vardır. Onlar da bu köyden birileridir. Komutan bu işleri iyi bilir. Şah diye yakalar onu.
Bence işi tahmine bırakmayalım baba. Hazır jandarma gelmişken Bahadır'ı ihbar edelim.
Bahadır'ı mı? Neden?
Bir kere Peçeli onun gibi yapılı biriydi. Ayrıca sesi de benziyordu. Hem sen böyle bir şey yapmaz diyorsun ama hiç belli olmaz. Bir kere Asuman'ı ona vermeyeceğimizi gayet iyi biliyor. Öyle değil mi?
Öyle tabii. Öleceğimi bilsem Tahir Hoca'nın oğluna kız vermem.
Tamam işte. O da bunu bildiği için bizi korkutuyor.
Yahu Bahadır'ın senin benim karşıma çıkması için çok cesur olması gerek. Onda bu cesaret yok ki oğlum.
Sen ne dersen de. Onların evi bağın içinde. Bağı da ormana yakın. Bahadır isterse arka kapıdan çıkıp ormandan dolanarak her yere gidebilir.
Bak bu hiç aklıma gelmemişti.
Hem ayrıca askerdeyken özel timde görev yapmış. Hem dövüşmesini biliyormuş hem de keskin nişancıymış diyorlar.
Aferin Kemal. İşte kafan hep böyle hinliğe çalışsın. İster peçeli olsun ister olmasın. Yarın kumandana ondan şüphelendiğimizi söyleriz. Kumandan da ifadesini almak için götürdüğünde söylerim, birkaç ay hapiste tutar onu. Böylece hem Tahir Efendi'ye hem de köylüye gözdağı verip itibarımızı kazanırız.
<laughs> Evet, kimin güçlü olduğunu şu köylünün kafasına iyice sokmak lazım.
Unutturma bana. Bu işler bitsin, Müslüm Çoban'ı falakaya yatıracağım. Ben asla yapmak istediğim bir işten vazgeçmem. Ağa olmanın en birinci şartı da budur. Sakın unutma oğlum.
Muhtar!
Buyurun komutanım.
Bütün erkekleri 5 dakika içinde köyün meydanında istiyorum. Yaşlı genç dinlemem, herkes gelecek.
Baş üstüne efendim.
Çavuş, sen de askerleri alıp muhtara yardım et.
Emredersiniz komutanım.
Evleri didik didik arayın. Kadınları sorgulayın. Kimmiş bu peçeli eşkıya, ortaya çıkartalım.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Bulabilecek misiniz onu başefendi?
Merak etme, eğer bu köyden biri ise buluruz Haydar'a. Hele erkekleri bir toplayıp sorguya çekelim bakalım.
Konuşurlar mı ki?
Eğer gören olduysa mutlaka konuşur.
Bul onu başefendi. Herif itibarımızı, şerefimizi ayaklar altına aldı. Oğlumu don gömlek bıraktı. Beni adamlarımın gözü önünde silahla tehdit etti.
Baba, ben de gidip askerlere yardım edeyim mi?
İyi git. Evinden çıkmayan olursa ihbar et.
Tamam.
Şu eşkıya dediğin adamın bu köyden biri olduğuna emin misin Haydar Ağa? Sizin köye yakın çok yerleşim yeri var.
Başka köyden biri olsaydı altın isterdi, para isterdi. Bizi soymaya kalkardı. Bu namussuz bunların hiçbirini yapmadı. Aksine sadece tehdit etti.
Peki söylediği şeyler doğru muydu?
Hangileri?
Ömer'i falakaya yatırdığın, oğlunun Ömer'in yavuklusu Zeynep'in peşine düşmesi.
Canım, öyle bir şeyler olmuştur belki. Neticede bu köyün ağası olarak düzeni sağlamak görevimiz, öyle değil mi?
İyi de senin oğlunun yavuklusu olan bir kızı rahatsız etmesi, senin de o kızın yavuklusunu falakaya yatırmanın düzenle ne ilgisi var Haydar Ağa?
Canım, sen buraya beni suçlamaya mı geldin? Yoksa köyü basan eşkıyayı yakalamaya mı? Anlamadım gitti.
Bizim görevimiz kanunsuz olan her şeye müdahale etmektir. Şikayetçi olsalar da oğlunun yaptığı da senin yaptığın da suçtu Haydar Ağa.
Zeynep, sen Peçeli'yi yakından gördün ha? Nasıl biriydi kız?
Uzun boylu, sırım gibi bir yiğitti Asumancığım. Allah çıkardı onu karşımıza. Ömer de tam o sırada babanı şikayet etmek için kasabaya gitmeye hazırlanıyordu.
Sonra?
Dur durduğun yerde Ömer dedi. Onun hakkından ben gelirim dedi ve gitti. Sonra da küçük ağayı yakalamış, lazım geleni söylemiş.
Onu ben de gördüm ama senin kadar yakından değil. O avluda babamla yanaşmaları tehdit ederken biz annemle buradan seyrettik. Ay öyle merak ediyorum ki Peçeli kim diye.
Kim olduğunu bilmiyorum ama bu köyden biri o.
Nereden biliyorsun?
Yabancı biri olaydı Ömer'le benim başıma gelenleri nereden bilecekti ki?
Ay doğru söylüyorsun. İyi ama kim? Bu köyde öyle yiğit biri var mı ki Zeynep?
Aslında var. Daha doğrusu biz öyle biliyorduk.
Kim?
Senin yavuklun. Bahadır işte.
Aman bırak şu sümsüyü. Onun neresi yiğit? 3 yıldır hasretiyle kavrulan yavuklusunu görmeye korkan birinden hiç yiğit olur mu?
Haklısın. Biz de Ömer'le aynı şeyi düşündük. Bizi ayırmak isteyen üvey abine baskın veren Bahadır olsaydı bizden önce kendi mutluluğunu düşünürdü diye konuştuk.
Sen Bahadır'ı geç. Başka kim ola ki?
Bilmem. Aklıma başka biri gelmiyor ki.
O zaman babamın yaptığı kötü işlere kızan yakın köylerden biridir.
Belki de. Ama kim olursa olsun bizden yana çıktı. Bizim için küçük ağayla kapıştı. İnşallah bizimle uğraşmaz artık ha.
İnşallah.
Oo, siz burada oturun, köyde neler olup bittiğinden haberiniz yok.
Ne oldu Esma teyze?
Peçeli baskın mı verdi yoksa?
Hayır, bu sefer baskın yapan jandarma. Başefendi de askerleri alıp gelmiş. Bütün erkekleri köy meydanında topluyorlar.
Neden?
Peçeli'yi arıyorlar.
İyi ama onun kim olduğunu bilen yok ki. Boşuna köylüyü topluyorlar.
Öyle ya.
Jandarmayı bilmez misiniz? İnsanları sıkıştırarak bir şeyler öğrenmek isterler işte.
İnşallah kimsenin canını yakmazlar. Zaten babama hınç duyuyorlardı, daha da artacak hınçları.
Niye
Muhtar! Bütün erkekler burada mı?
Çok yaşlı ve hastalar haricinde herkes burada komutanım.
Herkes beni dinlesin. Buraya neden geldiğimi biliyorsunuz herhalde. Yeni bir eşkıya türemiş. Dün önce ağanızın oğluna, sonra da ağanıza baskın yapıp sağa sola ateş açarak tehditler savurmuş.
Duyduk.
Buraya devlete baş kaldıran bu haydutu yakalamak için geldim. Bana onun kim olduğunu söyleyeceksiniz.
Kim olduğu belli değil ki.
Yalan yok, yalan yok. Bilmiyoruz demek de yok. Siz bu köyde yaşamıyor musunuz? Dünya yıkılsa haberiniz olmayacak be! Yüzüne peçe örten bir haydut köyünüze kadar geliyor, ağanızın çiftliğini basıyor ama siz hiçbir şey görmüyorsunuz, öyle mi? Sen söyle yaşlı emmi, bu eşkıyanın kim olduğunu biliyor musun?
Bana mı dedin başefendi?
Heh, sana dedim.
Vallahi da billahi da bilmiyoruz başefendi. Hadisenin olduğu sırada bir kısım köylü dağda, bağda, bahçede, bir kısmı köy odasında oturup dururduk. Çoluk çocuk da onlardan da gören olmamış.
Bana masal okumayın. Onu görmeniz şart değil. Ama mutlaka kim olduğunu biliyorsunuzdur. Sakın bilmiyorum demeyin. Sonra karışmam ha.
Aman başefendi, tövbeler olsun, bilmiyoruz. Dünden beri biz de bu peçeli yiğidin kim olabileceğini aramızda tartışıp duruyorduk.
Yiğit demeyin elin hayduduna. Yiğit adam yüzünü saklamaz. Belli ki haydudun eşkıyanın teki o.
Peki ya sen Tahir Hoca? Sen söyle bakalım. Bu peçeli eşkıyanın kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum kumandan. Ben zaten karakoldan çıktığım günden beri evdeyim. Köyde ölenden de doğandan da haberim yok. İnanmıyorsanız buradakilere sorun.
Doğru, Tahir Hoca doğru der. Doğru.
Yalan söylüyorlar başefendi. Bilmemeleri mümkün değil. Nasıl olur da kendileri için bana baş kaldıran bir haydudu bilmezler he?
Bakın sizi zora koşmak istemiyorum. Biliyorsanız söyleyin. Sonradan öğrenirsek başınız yanar ha. Kanuna göre o eşkıyanın kim olduğunu bilip de söylemeyen ya da evinde saklayan en az o haydut kadar ceza alıp hapis yatacaktır. Ulan beni çileden çıkartmayın. O it bu köyden biriymiş. Ya söylersiniz ya da hepinizi tek tek...
Niye bizleri döveceksin ki komutanım? Peçeli'nin kim olduğunu en iyi bilecek kişiler bizim aile oğludur.
Sen de kimsin?
Bu köyün çobanlarından Deli Ali derler bana.
Niye deli diyorlar?
Ne bileyim, doğruyu söylediğimdendir herhalde.
Yahu başefendi bırak şu deliyi. Ne yaptığını ne söylediğini bilmez biri. Kendi de söylüyor deli olduğunu.
Sen beni dinle kumandan. Eğer Peçeli'nin bu köyden biri olduğuna inanıyorsan, onun kim olduğunu Haydar Ağa ya da oğlundan başkası bilemez.
<laughs> Git ulan deli git. Ulan oğlum, Peçeli'den canı yanan, şikayetçi olan onlar. Bilselerdi zaten söylerlerdi. Durup dururken bunu da nereden çıkarttın?
Peçeli adlı oyunun 12. bölümünü dinlediniz. 13. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.